TUSAŞ tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı ANKA üç, yerli ve milli üretim olan Tolun mühimmatıyla gövde içinden atış gerçekleştirdi. Bu atış hem ANKA üçün operasyonel kabiliyetini hem de mühendislik becerisini gözler önüne serdi. Atış yirmi bin fit irtifada ve yüz seksen knot hızla gerçekleştirildi. Aselsan tarafından üretilen Tolun mühimmatı, ANKA üçün yüksek irtifa ve hızda bile güvenli şekilde atış yapabilmesini mümkün kıldı. Gövde içinden mühimmat atışının gerçekleştirilmesi, ANKA üçün gelecekteki askeri operasyonlarda önemli bir rol üstlenmesini sağlayacak. ANKA üç ilk uçuşunu yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üçte yaptı. Yerli insansız savaş uçağının bu yıl Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi hedefleniyor. T A V Havalimanları bu yıl kuruluşunun yirmi beşinci yılını kutluyor. Ocak iki binde Atatürk Havalimanı yeni dış hatlar terminalini açarak ilk yolcularını karşılayan T A V Havalimanları çeyrek yüzyılda bir buçuk milyar yolcuya hizmet verdi. Şirketin İstanbul'da dokuz milyon yolcuyla başlayan tarihçesi bu yıl yüz yedi milyon yolcu ve sekiz ülkede on beş havalimanından oluşan bir portföye ulaştı. iki bin yedide halka açılan şirket, iki bin on iki yılında Fransız Grup A D P bünyesinde yer alıyor. Konuyla ilgili açıklama yapan T A V Havalimanları İcra Kurulu Başkanı Serkan Kaptan, bugün sekiz ülkede on beş havalimanı işletiyoruz. Servis şirketlerimizle birlikte küresel ayak izimiz otuzdan fazla ülkede yüzden fazla havalimanına ulaşıyor, dedi. Las Vegas'ta düzenlenen C E S iki bin yirmi beşte geleceğin hava araçlarından biri tanıtıldı. Oldukça ilgi çeken modüler uçan araba, kara uçak gemisi Çinli Xpeng AeroHT tarafından geliştirildi. İlk halka açık uçuşunu Kasım iki bin yirmi dörtte yapan hava taksi, elektrikli bir minivanın bagajında yer alıyor. İstenen yerde bagajdan çıkarılıp uçurulabiliyor. Şirket, uçan otomobil için hali hazırda üç bin sipariş aldığını ve bu yıl seri üretime başlamayı planladığını açıkladı. İlk teslimatlarınsa iki bin yirmi altı için planlandığı bildirildi. üç yüz bin doların altında fiyatla satılması planlanan aracın potansiyel müşterileri arasında heyecan arayan kişilerle acil arama ve kurtarma yer alıyor.